Kolay gelsin abi. Ey maşallah.
Oho, erkeğe bak erkeğe.
Bir parça daha geliyor.
Vallahi erkeğe bak. <laughs> Maşallah.
Maşallah Ferdi var mı baba?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Dur, seni de alayım. Nereden geldiniz Van'ın?
Van'ın Erciyes.
Erciyes. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Malımız koçtur, çok güzel mal.
Evet. Ümraniye Hekimbaşı.
Evet.
Telefon bırakacağım, like bırakacağım. Buradan ulaşabilirsiniz.
Öbür tarafa da bakabilirsin.
Ha, burada mı sizin?
Bu da güzel. Bu daha büyük güzel.
Maşallah. Evet, her bütçeye göre.
Her bütçeye göre mal var.
Her bütçeye göre var değil mi?
Var.
Kesip veriyor muyuz?
Evet. Evet.
Kesip veriyoruz.
Veriyoruz, evet.
Aynen. Ortalama ne kadar fiyattan başlıyor?
Ortalama fiyatları 22-28'e kadar.
22-28'e kadar.
Evet.
Bereketli olsun.
22'lik.
Aynen. Hadi bakalım. İstanbul, Ümraniye Hekimbaşı.
Tanesi 90 kilo, 85 kilo.
Maşallah. 90 kilo, 80 kilo. Evet. Evet, burası da Kars. Şöyle şeyden de alalım. Yani konuşmak şey gibi olmasın. 36 Kars diyoruz. Gel dayı böyle.
Biraz abi.
Kolay gelsin, hayırlı işler, bereketli olsun.
Eyvallah abi, hoş geldiniz, Allah razı olsun.
Nereden geldiniz?
Kars'tan geldi abim.
Kars'tan geldiniz.
Evet abi.
Hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk diyelim abi.
Ümraniye Hekimbaşı'ndayız.
Aynen abi.
Doğru mudur?
Doğrudur abi.
Ne kadardan başlıyor fiyatlarımız?
Abi fiyatlarımız uygun. 20 ile 35 arası değişiyor yani koçuna göre, kilosuna göre.
Ha, kilosuna göre.
Tabii devletimizin koyduğu kilo üzerinden gidiyoruz.
Evet.
Ha, o kilo üzerinden gittiğimiz zaman piyasa zaten fiyat kendiliğinden ortaya çıkıyor hocam.
Neredeyiz? Ümraniye Hekimbaşı'ndayız.
Hekimbaşı. Evet hocam.
Evet, Ümraniye Hekimbaşı'ndayız. Alta telefon numarası koyacağız. <laughs> Ağzını yerim seni.
Evet. Ümraniye Hekimbaşı Kurban Pazarındayız. Gel bayım amca.
Evet.
Bunların ırkı ne?
Karayaka.
Dur sen de alalım. Irkı ne?
Karayaka.
Demin ne dedin? Kemiksiz dedin.
Kemiksiz evet. Bir numara.
Kemiksiz. Fiyatları ne bunların?
12-18 arası kardeş.
12 ile 18 arası. Ama eti lezzetli diyoruz.
Lezzetli değil. Kıvılcımdan da üstün.
Kıvırcıktan daha üstün.
Daha üstün. Bahse varım.
Evet, iddialıyız diyor abimiz. <laughs> Yerim ağzınızı. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Düşer ya. Koca hayvan. Bir kişi kaldırır mı? Bir kişi de kaldırır.
Senin yerim ağzını. <laughs> Gel bakayım. Gel. Gel. Abi keçi her yerde keçi. Şu asalete bak ya. <laughs> Maşallah.
Başkanım müsaade.
Evet, beyaz koyun, siyah koyun, ne ararsanız ne isterseniz var.